Ceviz.
Ama
Ne yapıyorsun bakayım? Sen büyüdün mü? Dana gibi mi oldun sen?
İyi geldi ha. Allah canıması iyi geldi.
Yalnız var ya Hasan amca, şu soda çok iyi geliyor bana ya. Yemekten sonra soda iyi geliyor. Bak orada kim var?
Tabii ya.
Sen kimsin lan? Lan sen kimsin oğlum?
Mişmiş, ismi Mişmiş.
Mışmış mı? Senin adını Mışmış mı yaptı?
O da Mişmiş koydu.
Dilim dönmedi Mışmış. Evet, bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Burada aslan var, aslan. Aslan gibi aslan, kaplan gibi kaplan. Hasan amcanın oraya takılıyor artık aslan. Değil mi aslanım?
Aslan.
Gel çapaklarını alayım la oğlum, gözlerinde hep çapak var. Ne yaptın kim bilir?
Seni lan.
24 saat yatıyorsun aslan belli. Vallahi var ya Hasan amca, çok dehşet kar yağıyor.
Ya tamam belli, güneş açıyor, kaplıyor, tamam mı? Ben insanlara dedim aldanmayın. Akşam dedim kıyamet kopar.
Aslan. Kaplan oğlum. Ne oldu? Ne oldu taşına? Bak burada yine çapak var aslan. Ne adamsın sen ya. Oğlum nereden getiriyorsun bu çapakları gözünü anlamadım ki.
O da yaşı kaç yaşında oldu?
9 yaşında var ya rahat.
O da yaşında.
Cino 17 yaşında.
Evet, 17'ye giriyor, girdi yani ya.
Abi bu daha kaç aylık? 2 aylık. Ama bu buraya güzel oldu Hasan amca, niye biliyor musun?
3 yaş var.
Heh, hem sana böyle uğraşacak malzeme çıktı hem de köpeklere dost çıktı. Bu şimdi yukarıda Buran orada bu barınamazdı Hasan amca.
Bu da başka bir yere
Beşiktaş'ın halkı güzel halk. Niye biliyor musun? Hayvana değer veriyor abi. Taksim'de, Beyoğlu'nda hayvana kim değer veriyor? Cihangir'dekilerin yüzde bak %45'i 50'si hep sosyete şey gösteriş. Ben görüyorum köpeği böyle sürükleye sürükleye götürüyorlar.
Sabah şimdi çorba yaptım içtim. Çay koydum, çay demledim, atsın kaynama. Bir baktım bir bayan bağırıyor. Bakar mısınız? Gel, bunun için gel, özellikle buna yemek, bunu karnını doyurmak için gelmiş. Ha. Bizim bura mahallenin hanımefendisi.
Hı.
Geldi, konserve almış.
10 numara.
He. Hem onu hem Cino'yu doyurdu.
<laughs>
Tavuk yapmış, şey haşlamış. Ye dedi gitti.
Ne diyorsun ya?
Vallahi Allah çarpmasın.
Hasan amca biz de yaşlandık. Ha?
Paskal'ı
Ben seni tanıdığımda saçlar vardı.
Benim var.
<laughs> Vardı be. O kadar değildi. Şimdi Alı Samiye'ne dönmüşsün.
Daha güzel, daha güzel.
<laughs> Hatırlıyor musun Murat abi buradayken hep şişelerinizi çalıyorduk sizin.
Daha güzel. <laughs>
Helal var ya Hasan amca.
Olsun ha, canın sağ olsun.
Vallahi.
Hı.
Ve
Ama Allah var.
insanın şeyini anlarım.
Zaman hızlı geçiyor Hasan amca.
He?
Zaman çok çok hızlı geçiyor.
Evet, evet. Bak o zaman neydi şimdi neydik ya?
Ya. Dünya değişti be abi.
Vallahi.
O zaman hayatın bir anlamı, bir tadı vardı be.
Şimdi yok ya, yine var da. Şimdi mesela ben şimdi burada Aksaray'a gitsem araba bilemiyorum ya. Yok aslında altı yok, bize yok.
Ne diyorsun ya?
65. Yaş üstü binemiyorum ya. Ulan mahkum kaldım, ne oluyor? Artık
Öyle bir şey lazım oldu mu falan hani herhangi bir konuda direkt beni ara. Ben Gebze'ye gidiyordum o gün dedim ya sana. Harbiden de keşke o gün Gebze'ye gitmeden önce bir 5 saat 6 saat önce arasan hemen yetişeyim yanına.
evet söyleyeyim ya. Olsun. Olsun, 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 olsun. Tamam.
Ceviz. Ceviz. Oğlum. Lün. Aslandan mı korkuyorsun sen? Hadi yiyorsa bir hareket yapsan oğlum. <laughs> Senin lan lan sen nesin lan?
Aslan dokunmaz ki, aslan onu sever.
Hmm. Hayır hayır, aslandan korkuyor, aslan da ondan korkuyor.
He.
Yaşlı bir amca geldi.
Yaşlı Murat amca.
Kim, Murat amca mı? Hmm.
Gelsin bakayım yaşlı amca. Hayatı palavra benim.
Ne bak be.
Ne yapsın?
Oo Murat amca hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayat,
Kadir yaşlı amca dedin, kırdın beni ya. Ben o kadar yaşlı mıyım?
hayat mantarlanmış hayat yani.
Ya <laughs> mantara bağlamışız sen diyorsun amca amca.
Ha.
Öleceğiz yakında.
Mantarlanmış hayat yani.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin. Ne yapıyorsun Murat abi?
Yani akıl olsa
Sağ ol Kadir, sen ne yapıyorsun?
Hamdolsun Allah'a şükür ya.
<laughs> vallahi bir şey çıkamam.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Ekrem İmamoğlu Taksim'deki herkesi toplamış.
Ben bir getirmeli yapsın.
Flagon evlere götürmüş. Hep var ya bunlar var ya. Hep benim projelerimi çaldılar biliyor musun?
Değil mi?
2 ay sonra sokağa atacağın adamın reklamını yapıyorsun ya. Ulan bari alıyorsun tamamen al.
Yaza kadar alıyorlar.
Ama yazın da al abi. Ne olacak? 24 aya çevir. De ki mesela şey yap, 2 senede rehabilitasyon ya.
Ya istese de çoğu durmuyorlar.
Abi ben bu zihniyetle bak ben okul okumadım. Devlet değilim, hükümet değilim, belediye değilim. Ben bu zihniyetle 750 tane çocuğa adama bakıyorum ya.
Allah razı olsun.
Bak kaç tanesini memlekete yolladım. Annesini ailesine kavuşturdum. O zaman bana bir görev versinler. Desinler ki Kadir gel sokağı düzelt desinler. Şerefsizim var ya. Efsane yaparım diyorum sana. Ya biliyorsun Hasan amca Beşiktaş bende, Taksim bende, Kadıköy bende.
Tamam da işte ona şey vermez ya. Devlet meydan vermez.
Hükümetin işine gelmez ya.
Ha şey yapıyor.
İşine gelmez.
Tabii.
Ha?
Gerçekten işine gelmez.
Yani devletin yapamadığını bir kişi yapıyor yani.
Yani herkese yani affedersin.
Ya.
Rahatla konuşamaz biliyor musun? Benim gibi rahat konuşamaz yani biliyor musun ha?
Tabii tabii.
Devlet devletse o zaman yapsın böyle blok bir blok yer yapsın.
Heh.
Bütün garibanlar toplasın.
Çalıştırsın abi, devletin kurumu mu yok?
Çalışsın, evet. Orada bir şey koysun.
Tarlaya koy, ne bileyim fabrikaya koy, bir yere koy, çalışsın abi.
Atölye yap.
Sokakta kalana da hapis cezası getir.
Evet, her şeyi yap. Ondan sonra işte televizyona çıkarlar. İşte bunu yaptı, bunu yaptı. Hiçbir şey yapmadınız ya.
Vallahi bilmiyorum ki be abi. Ceviz. Sen oğlum sen kimsin lan sen?
Ha, şimdi sokakta ya.
Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum?
Bu yaşa
Sen
Eve de girsek evden çıkarız Hasan abi ya. Bakma öyle konuşuyoruz ama biz.
Bak ben sana net bir şey söyleyeyim mi abi?
Biz yaşayamayız.
Ha.
Ben şimdi kapalı yerde yaşamam bundan sonra ben. Harbi diyorum yani.
Ama sorun da bu işte, 18 yaşı ve 18 yaşının altındaki gençler.
Biz gençlere diyoruz.
Heh, niye biliyor musun?
Ha,
Bundan sonraki süreçte bu sizin düştüğünüz hatalara onlar da düşmesin diye.
Düşme, he, bu çocuk onun peşinde yani.
Anladın mı? İnsanlar biraz bana destek verse bak şerefime namusuma bir tane adam bırakmam şu Taksim'de.
İnşallah olur.
Bizden geçmiş ya. Biz artık kapalı yerde ben yaşayamam. Hayatta yani.
Yok ya, imkanı var mı ya? Git o 4 gün otelde kalamaz.
Abi sokakta 65 yaşında adam donarak öldüğünde hangi bir tanesinden ses çıktı?
Kimseden. Kimseden.
Adam Aksaray'da boğularak öldü bisikletçiler çarşısının altında, o 63 yaşında Cici Baba. Biliyor musun?
Ha, şeyler köprü altında.
Heh.
Evet biliyorum.
Şeyde,
Kimden ses çıktı? Kimseden. Ama şu köpek, yani şimdi ben hayvana değer veriyorum, yanlış anlamayın. Birisi gelse köpeğe bir tokat atsa bütün Türkiye ayağa kalkar.
O şey işte duygusal.
Hı. Niye insanlar öldüğünde insanlara duygusal yok mu abi?
Benim kadar hayvan seven var mı?
Ya.
Bak burada şu anda 8 tane köpek var.
Yok oğlum. Yok.
Üç tane kedi var.
Gel, gel, gel tosunum. Gel tosunum.
Bir yerde gelirim yok ha. Ama geçen de var, Allah razı olsun. Yani.
Yani ya bir taraftan çıkıyor bir şeyler çıkıyor.
Gel gel geç geç oraya geç geç.
Mesela bizim Silvi Hanım var, Allah razı olsun. Her sabah bu hayvanların yemeğini getiriyor. Allah razı olsun ha. Bak Amerikalı ha. Ama Türk olmuş falan. Türk olmuş yani.
Tabii canım.
Bayrağı niye bağladın Hasan amca?
He?
Bayrağı.
Bana çoktan beri var.
Yok, bayrağı niye bağladın?
Ya orada oturuyorduk ya sallandıra <laughs> onun için bağladım yani.
Rahatsız ediyor. Ha. Ha dedim cenaze mi var? Bazen cenaze oldu mu bağlarlar ya.
Yok yok. Yok. Cenazemiz yok. Cenaze işte bu gidici yani.
<laughs> Şey Murat abi mi?
Vallahi. Yok yok. Kedi kedi.
Ha.
Yol yemez.
<laughs>
Vallahi 14 yaşında.
Yol yemez.
Ya, Hasta var.
Gidecek misin? Öldüğünde söyle, ben gömerim onu.
Ne olacak ben? Ben kürek tamam gömer.
<laughs> Seta yok mu Seta? Yukarıda Ermeni. Bana var ya o zamanlar sokakta kalıyoruz. Kafam güzel. Alkollü alkollü çok kedi gömdürdü ya. Ya kadına da diyemiyorsun abla kafam güzel.
Ben de buna çok ne kere kedi köpek.
Vallahi.
Bana ben getiren ya Hasan abi.
O korkuyorlar ya bir de değil mi?
Ya Hasan abi yok yok.
<laughs>
Ya şimdi belediye çağırdıkları zaman belediye diyor senin hayvanın Kendin besliyorsan kendin götür göm.
Ya da bir para alıyor.
Yani sokak köpeği değil, tamam mı? Ha, getir evine ya göm. Anladın mı? <laughs> Burası hepsi ceset.
<laughs> Vallahi cesetler diyarı hesabı.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum? Bak kar yağıyor. Hadi çık, hadi çık, hadi çık, çık, çık. Çık ceviz, hadi çık. Çık. Ne oldu, yemedi mi? Hı? Yemedi mi? Ne oldu?
Yani
Otur oğlum işte. Sen var ya bununla çok uğraşacaksın ha. Bu sene en az bir sene uğraştırırım. Güzel zaman atlarsın ama bununla. Daha yavru ya bir de. Çok şebelek, oynak yani.
Bak her şey dağıtıyor. Şimdi orada yatıyor, onun yeri orası ya. Onun yeri orası. Şimdi bu da onu kıskanıyor, rahatsız. O gidince orada yatıyor şimdi.
<laughs> Ne oldu, o sarı gözlü vardı bir tane kocaman dana gibi.
Vallahi.
Sarı bir kedi mi?
Ha, o şey zampara o.
Nerede o?
O,
Mart'a yaklaştı ya. Tura mı çıktı?
2 üç günde bir gelir. Karnı doyurur.
Vın turizm.
Ha, korsan, korsan.
<laughs> Hasan amca Mart ayı geldi ya.
Ha, bir gözü yok.
<laughs> Tura çıkmıştır şimdi.
Aslında Mart ayında bulamazsın onu.
<laughs> Ya var ya öyle bir kedi ki dana gibi, dana dana.
Tam yaşında iki yaşına girmiş.
<laughs> Aa bak şu ceviz kadar var. Nerede o ceviz? Aa bu köpek kadar var. Ne yapıyorsun oğlum? Vay vay.
Korsan ya. Vay yani vay. Doyuralım da karnımızı doyuralım ya.